Evet arkadaşlar, merhabalar. GeoGuessr oynuyorum. Hızlı tahmin yapmaya çalışıyorum. Doğrularım kadar hatalarım da oluyor. Ama ben nasıl tahmin yapıyorum? Mantığımla en azından onu paylaşayım. Belki buradan hani negatif pozitif dersler çıkarır. Hemen multiplayer tıklıyoruz. Ben Duels oynuyorum. Birebir yakın mesafe. En çok kim bilirse işte diğerinin puanını düşürüyor. Kilometre birbirinden çıkıyor. Başladık. Bence Doğu Avrupa'da gibiyiz. Doğu Avrupa hissettim ama Asya'da olabilir. Hızlı tahmin yapacağız. Çok bakmayacağım. Rusya, Moğolistan tarafları da olabilir. Çok emin değilim. Romanya falan diyeceğim. Zaten dediğim gibi hızlı tahmin yapıyoruz. altı saniyede tahmin yapıyoruz. Saçmalamış da olabiliriz. Güney Amerika'ya da benziyor. Doğu Avrupa'ya da benziyor. Asya değil ama Moğolistan tarafları da olabilir. Rakibimiz tahmin yapmadı. Evet. Yaklaştık mı diyeceğim. Uzak ama yine de rakipten iyiyiz. Madrid'miş. O da Asya tahmin etti benzediği için toprak örtüsü falan herhalde. Burası Kuzey, Kuzey Avrupa olabilir. Hollanda, Danimarka, Çekya gibi. Ee, yine bakmadan tahmin edeceğim. Sanki Fransa tarafları da olabilir. Şuralara bir yere diyeceğim ama yok, Fransa şuralara bir yerler diyeceğim. Kuzey Avrupa dedim ama Fransa tarafı gibi de hissediyorum. Bakalım. Avrupa'da olduğumuz kesin ama hiç bakmıyorum arkadaşlar. Çok hızlı tahmin yapıyorum. Avusturya'ymış. Rakibimiz bayağı yaklaştı. Ben hiç bakmıyorum arkadaşlar. Çok hızlı. beş saniyede. Bu çok gözükmüyor ama İzlanda tarafı gibi. İzlanda gibi geldi ama oralar gibi geldi. Değil. Nasıl bitki örtüsü? Bir tık bakacağım bunda. Yunanistan tarafları gibi. Adriyatik'te bir yerde gibiyiz. Sanki öyle hissediyorum. Adriyatik'te gibiyiz. Yani Adriyatik Denizi şurada. Sanki şuralarda bir yerlerdeyiz. Arnavutluk olabilir. Bir ihtimal. Çok bakmıyorum. Bir baktık Güney Amerika çıktı. Yine hızlı tahmin. Evet. Evet. Ne dedim? Çok inanılmaz yaklaşım ama adayı bilmem imkansızdı. Gerçekten Adriyatik Denizi'nin şuradayız yani. Bayağı yaklaştık. Şu anda neredeyiz? Avustralya'da olabiliriz. Yo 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 hiç değiliz. Hırvatistan taraflarındayız. Hırvatistan taraflarında olabiliriz. Kuzey Avrupa'da da olabiliriz. Doğu Avrupa'da da olabiliriz. Şurada bir yerdeyiz. Şu, şu hizadayız. Buralarda kesinlikle değiliz. Bence. Şurada bir yerdeyiz. Hangisi desek Danimarka değil de sanki Çekya. Çekya diyeceğim. Şurada bir yerlerdeyiz sanki. Saçmalamış da olabiliriz. Belçika falan da çıkabilir. Biraz daha sol. Çok karar veremedim. Aa, Norveç'miş. Rakibimiz de bilemedi. Ama o da bize yakın tahmin etti ki herkes de yarattığı algı aynı gördüğünüz gibi. O da orası olduğunu düşündü. Sanki bizim topraklara yakın gibi hissediyorum. Bitki örtüsünden. Evet, evet. Hiç bakmadan tahmin yürüteceğim. Türkiye diyeceğim. Değil ama diyeceğim.
Türkiye değil bence. Ama yine Güneydoğu Avrupa'da gibiyiz. Alakasız. O da bizim gibi tahmin etti bu arada. Demek ki inanılmaz zor. <laughs> Yani hızlı tahmin yapıyoruz ama rakibimiz de bizle o kadar yakın tahmin ediyor ki bu şeyi ortaya çıkarıyor. Öngörüler ortak. Burası neresi? Bir tık bakacağım arkadaşlar. Çok hiçliğin ortasına düştük çünkü. Bunu nasıl sallayabiliriz? Güney Amerika gibi duruyor ama hiç bilmiyorum ya. Bu sallama demeyeyim de tahmin diyeyim arkadaşlar. Yanlış oldu. Dağlara bakıyorum, bitki örtüsüne bakıyorum, yollara bakıyorum, binalara bakıyorum hızlı tahminde. Vallahi arkadaşlar burası sanki yine değil ama nereye işaretlesem diye düşünüyorum. Tam da biraz çok yanlış bir tahmin yaptığımı hissediyorum. Bu arada rakibimiz de biz de acayip saçmaladık ve aynı mesafede saçmalıyoruz. Görüyorsunuz. Bazı yerler oluyor arkadaşlar. Amerika'da Çin mahallesi. Çin değil tabii ki yani. Bazen öyle kafa karıştıran şeyler oluyor. Şimdi yine yakın bir Yunanistan taraflarında olabiliriz. Ee, sanki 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 Sırbistan diyeceğim arkadaşlar. Buralarda bir yerde gibiyiz. Kuzey Makedonya, Romanya, Bulgaristan. Şurada bir yerde gibiyiz. Güneydoğu Avrupa gibi bir yerdeyiz. Doğu yani. Şurada Güneydoğu'da. Sanki şuradayız gibi hissediyorum. Evet. İnanılmaz yaklaştık ve yüzde yüz doğru tahmin. Ne demiştim? Güneydoğu Avrupa. Bayağı iyiyiz arkadaşlar. Ve rakibi mahvettik. Ezdik. Bol şans.